Herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Bugün çek çek sen.
Çek Mustafa çek çek.
Bugün ne yapıyoruz dostlar? Biraz yağmurlu bir gündeyiz. Oğlum çeksene.
Çeksene lan.
Kardeşimi okula bırakacağım. Okulu da bayağı uzak bize. Bakalım inşallah yoğun yağmura tutunmayız. Kardeşim sen nerede okuyordun?
Endüstri meslek.
Endüstri meslek.
Adam ya, adam endüstride okuyor abi.
Of erkek ya.
Amasya'dayız. İpekköy'e gideceğiz, bilenler bilir. Okulun ismi neydi lan?
Ben de bilmem.
<laughs>
Ne bileyim abi.
Okulla alakan çok güzel kanka.
Eyvallah.
Hava serin değil mi?
Serin.
Bugün hava serin dedim gelin.
Verin bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin.
Öyle miydi la o?
Ne bileyim abi.
Normalde çevre yolundan gidecektik biraz daha hava güzel olsaydı. Oradan gazlayaraktan giderdik. Fakat hava böyle olunca mecburi olarak buradan gidiyoruz dostlar. Ve yoğun yani ortam. Zaten belli havadan. Baksanıza ne kadar kötü. Şuralar biraz daha açık. Bizim gideceğimiz taraf oralar. Yandan çıkmış. Şöyle yeter artık, biraz sollayalım da yani. Evet, hava böyle serin gibi, yağmurlu da olsa o kadar da üşütmüyor dostlarım. Şu an çok şükür çok yağmur da yok. Bizi sıkıntıya sokacak kadar. Az önce işte korktuk.
Korktun mu?
Bir anda yağdı. Çünkü normalde otobüsle gidiyor dostlarım. Ben dedim bugün hani lan video falan da çekeyim dedim. Seni ben bırakayım kardeş dedim. Ondan sonra üstüne de bir baktık yağmur falan. Lan ne oluyor lan dedik.
Ne oluyor lan?
Yani arkadaşlar bir tık korktuk. Öyle ama sıkıntı yok. Şu an hava iyi. Zemin çok kaygan zaten, burası beton zemin arkadaşlar. Üstüne üstlük yaş olunca bu zeminde tutunmak neredeyse imkansız diyebiliriz. Böyle anlarda ne kendinizi, ne canınızı, ne malınızı, ne arkanızda biri varsa onu, hiçbir şeyi riske atmayın. Ona göre gidin dostlarım. Sonrasında başınız ağrır çünkü. Gerek yok böyle şeylere. 3 günlük hayatı kendimize zehir etmeyelim değil mi? O zaman felsefi de yaptığımıza göre
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
başlayabiliriz dostlar. <laughs> Az önce ne diyordum, şimdi ne yapıyorum ben de?
Evet, şerit boş. Şöyle güzelce çıktık. X-Max'imizle Amasya'nın dışına doğru çıkıyoruz dostlar. Burada da Ferhat'la Şirin var. Ferhat aşkı için deldi diyenler var. Başka başka söylentiler de var ama asıl olayı aşkı için deldi yani. Onu biliyoruz dostlarım. Ya bokunu çıkarmayalım. 90-90 gidelim. Normalde dediğim gibi aklımdaki plan böyle yardırarak gitmekti. Merhaba abla. Aha, kız niye baktı bize lan? <laughs> Ben de el salladım. Yardırarak gitmekti ama dediğim gibi hava böyle olunca fazla da yardırmak istemiyor insan. Ne olur ne olmaz yani. Ama buralara... Ha evet, asfalt daha da kuru burada. Ama rüzgar güzel burada da bak. Birazdan buraya da gelecek. Bakarsanız ağaçlar da sallanıyor. Ne kadar çok eserse o kadar çok yağarmış dostlarım. Evet, burada sağlam bir viraj var. Rüzgarla birlikte bizi atabilir. Sakin sakin. Anam bu ne? Dönelim. Bakın buraya hiç yağmamış dostlarım. Kupkuru zemin. Yandan çakmış geliyor da amanin den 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 den. Sen biliyor musun okula tam nereden çıkılıyor? Tamam, okul şu mi? He. Burada EDS var, o yüzden yavaş gidiyorum. Ne?
Ne dedin?
Aman. <laughs> Adam okulunu bilmiyor ya. Ben de tam bilmiyorum. O da olabilir diyor. Ben de daha önce 2 kere geldim dostlar ama <clears throat> hatırlamıyorum açıkçası. Buradan bir yerden mi çıkıyoruz? Buradan mı? Bu arada bu sabah kamerama baktığımda ekranda bir sorun vardı arkadaşlar. Yani desteklerinizi bekliyorum. Sıkıntılar çekiyoruz bu aralar. Kamerada problem var. Yani ekranda çekiminde sorun yok fakat ekranın yarısı gitmiş arkadaşlar. Yarısı hani göstermiyor. Bugün birilerine göstereceğim. Umarım Amasya'da onun için tamirci bulabilirim. Ekran kartını mı yedik, ne yaptık acaba? Şimdi sizin okulda harbi hiç kız yok mu?
Ha, yok.
Bir tane bile.
Ha.
Vay, adam hiç kızın olmadığı okulda okuyor arkadaşlar. Endüstri meslekte. Arkadaşlar biraz kurnazlık yapalım ya. Burayı bekleyip duracak mı? Oğlum kırmızı ışıkta beklememek için yaptım. <laughs> Yandan çakmış geliyor da.
Oğlum fena esiyor lan. Şunlara bakın arkadaşlar. Yolda bir şeyler bir şeyler bir şeyler uçuyor. Bura mı? Oğlum emin misin?
Yok, bir öndekinde değil miydi oğlum?
Bir öndekinde. Otobüslerin gittiği yerden. Okulu bulamıyoruz arkadaşlar. Burada da üniversiteliler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Amasya'mızın güzel üniversitesinde okuyanlar. Ananı. Gel gel.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Orada dur orada. Ben seni almaya geleceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, kuzenimi de gördük. O da endüstri meslekte okuyor. Onu da alayım. Evet, okul bura.
Neredeyiz? Dağda, dağda.
Kaskı tak kaskı. Ne olur ne olmaz. Oğlum kolumdan çıkarsana şuradan. Heh. Binebilecek mi buradan? Bas ayağını, sonra benden tutun bin.
Komşular yetişin.
<laughs> Bindin mi? Oğlum motoru düşürüyordu. <laughs> Dostlarım, kameranın şarjı bittiği için videonun başından bir sahne koydum ve ses ekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım eğlenceli bir vlog olmuştur dostlarım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.